Evet. Bir enkazın önündeyiz şu an. Rıza Bey apartmanının önündeyiz.
Rıza Bey apartmanının önündesiniz. Pekala, bu sabah orada mıydınız Ayda bebek çıkarıldığı vakit?
Evet, Ayda Bebek çıkarıldığında biz de buradaydık.
Buyurun, sözü sana bırakalım.
Gelişmeleri an be
Seni dinleyelim. Neler var sende?
Teşekkür ederim. Peki. Teşekkür ederim. Dün itibariyle 4 bölgede arama kurtarma çalışmaları devam ediyordu. 3 bölgede arama kurtarma çalışmaları sona erdi. Şu an sadece Rıza Bey apartmanında arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Diğer 3 bölgede artık enkaz kaldırma işlemlerine başlandı ve daha önce ağır hasarlı olup yıkılması gereken binaların birçoğu yıkılmaya başlandı. Yan yatan bir bina vardı. Tamamen yan yatan ve kolon vinçlerle güçlendirilen bir bina. O artçı depremlerde sürekli kaymaya başlamıştı. O da şu an tamamen yıkıldı ve enkazı kaldırılıyor. Sabah saatlerinde o enkaza da gittik. Orayı görüntüledik. Biz Ayda Bebeğin çıkarıldığı saatte buradaydık. Ve gerçekten buradaki hem vatandaşlar hem arama kurtarma çalışmasındaki ekipler ve hem Ayda Bebeğin ailesi çok ciddi şekilde sevindiler. Alkış kıyameti koptu diyebiliriz. Ayda Bebek çok şükür durumu çok çok iyiydi. Gülen gözleriyle, gülen yüzüyle onu kurtaran abilerine, onu kurtaran ekiplere teşekkür etti. Ardından biz de onu kurtaran ekiplerle de irtibat sağladık ve gerçekten çok duygulu anlar yaşadıklarını ifade ettiler. O anların anlatılamayacağını ifade ettiler ve hatta röportaj sonrasında, yaptığımız röportaj sonrasında gözyaşlarını tutamayarak ağladı o ekipte bulunan bir kişi. Biz bu apartmanın önündeyiz çünkü hala enkaz altında kalan vatandaşların olduğu biliniyor. Hala arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Yani enkaz altında bulunanların tamamı çıkarıldıktan sonra buradaki enkaz da diğer bölgelerde olduğu gibi tamamen artık dozerlerle kaldırılacak.
Peki Nizamettin,
Zannediyoruz ki yarına kadar.
Rıza Bey apartmanında arama çalışmaları hala devam ediyor dedin. Pekala, yıkılan diğer binalarda da arama çalışmaları devam ediyor mu yoksa oralarda arama çalışmaları durdu?
Başta da belirttiğimiz gibi orada zaten dünkü yayında da bahsetmiştik. 3 farklı bölgede arama kurtarma çalışması devam ediyordu. Rıza Bey apartmanı haricinde. Oradaki bulunan, yani apartmanın altında, enkazın altında kalan vatandaşlar çıkarıldı. Maalesef ölü olarak çıkarıldılar. Burada şu an enkaz altında kalanlar var. Diğer bölgelerde artık enkaz tamamen kaldırma işlemi başladı. Enkazların kaldırma işlemi başladı. Burada hala arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Çünkü dediğimiz gibi burada hala insanların olduğu, hatta canlı olabileceği tahmin edilen ve dün geceye kadar mesaj atıp işte biz canlı izleyen bir hemşirenin ve yanında başkalarının bulunduğu ifade edilmişti. Şu an tabii ki durum ne? Artık yaklaşık 96 saati geçti depremin altından, 95 saati tamamladık. Şu an durum ne? Hala hayatta olanlar var mı yok mu? Bunu biz de bilmiyoruz. Ara ara çalışmalar duruyor, ses dinlemesi yapılıyor. Ancak Ses dinlemesi yapıldıktan sonra herhangi bir netice alınamayınca tekrar çalışmalara devam ediliyor.
Peki Nizamettin, şimdi bu sabah Ayda Bebeğin 91 saat sonra enkaz altından çıkarılması umutları hani tazeledi mi?
Burada
Orada hala yakınlarından haber bekleyenler var mı? Onların durumu ne? Siz o vatandaşlarla konuşuyor musunuz? Onları dinliyor musunuz?
Evet, gerçekten Ayda bebeğin çıkarılması tam anlamıyla bir mucize olarak değerlendiriliyor. Ve artık enkaz altında hala hayat var dedirtiyor. Yani hala birileri Ayda bebek gibi yaşam üçgeninde kalmış ve hayatta kalabilmeyi başarmış insanların olabileceğini ifade etmiş oldu bu görüntü bize. Ve gerçekten dediğimiz gibi sağlık durumu çok iyiydi. Allah'a şükürler olsun çok iyiydi ve hala buralarda canlı insanların olabileceği tahmini üzerine çalışmalar titizlikle sürdürülüyor. İnşallah biz de çıkacak bir müjdeli haberi bekliyoruz. Buradaki vatandaşlar da aynen bu şekilde dediğiniz gibi çok ciddi anlamda moralleri yükseldi. Ayda bebeğin 91 saat sonra çıkarılması burada bulunan hem burada bulunup arama kurtarma çalışmaları yürüten insanların ve arama kurtarma çalışmalarını takip eden bir enkaz altındaki vatandaşların akrabaları, tanıdıkları, sevdikleri umutları bir kez daha yeşerdi. Evet, demek ki bizim de burada bulunan akrabalarımız sağ çıkabilir müjdesini vermiş oldu.
Nizamettin, şunu da merak ediyoruz. Tabii depremden ötürü can kayıpları, yaralılar, moraller bozuk. Öte taraftan koronavirüs gerçeği de var tabii. Şimdi yardım kuruluşlarının çalışanlarına bakıyoruz. Sanki hani birilerini çıkaralım da varsın hani koronavirüs ne yapalım, yapacak bir şey yok. Önemli olan enkazın altından vatandaşları çıkarabilmek. Bu anlayış var. Gerçekten takdire şayan. Vatandaşların durumunu merak ettik. Yani bölgede koronavirüse karşı elbette ki bu durumda nasıl önlemler alınır o ayrı bir şey ama mesela maske, mesafe kurallarına ne kadar uyuluyor? Yani bir taraftan da yeni vakalarla birlikte can kayıpları olmasına üzülürüz.
Şöyle bir durum var burada. Dediğiniz gibi evet, şu an buradaki bütün insanlar oradan sağ çıkabilecek bir insanın müjdesini alabilmek adına buradalar. Maske kuralına uyuluyor ama mesafe kuralına hani uyulduğu söylenemez doğrusu.
Hı hı.
Daha doğrusu bunu bu şekilde düşünmüyor. Yani düşünecek durumda değiller. Çünkü tamamen oraya kilitlenmiş durumdalar ve buradaki hayır kurumları, sivil toplum kuruluşları Maske, dezenfektan, kolonya ve diğer bütün ihtiyaçlarını karşılayabilmek adına bütün vatandaşlara adeta yani tek tek gezerek bu imkanları sunabilme adına çalışma yapıyorlar.
Evet.
Sık sık insanlar burada maskelerini değiştiriyorlar. Buradaki işte gönüllü çalışanlar, sivil toplum kuruluşları hem etraftaki çöpleri hem etraftaki atıkları tamamen topluyor. İnsanlara lojistik destek sağlıyorlar. Bir beklenti içerisinde olmadan. Biz de onlarla da doğrusu konuştuk. Onlar da bu durumda buradaki bulunan hem depremzedelere hem arama kurtarma çalışması ekiplerine nasıl yardımcı olabilirizin düşüncesi içerisindeler. Bunun için çalışıyorlar. Yani burada evet belki mesafe korunamıyor ancak dediğimiz gibi diğer önlemlere titizlikle uyuluyor ve buradaki esnaf iş yapmak için değil sadece buradaki vatandaşlara hizmet sunabilmek adına, yani lavabo ihtiyaçlarını giderebilmek, telefonlarını, bilgisayarlarını şarj edebilmek adına dükkanlarını açıyorlar. Her türlü hizmeti sağlıyorlar. Gerçekten burada bir bütünlük oluşmuş, sağlanmış durumda.
Evet, Nizamettin, depremzedelerin durumunu da soralım. Yani çadırlarda hayat nasıl, tüm ihtiyaçlar karşılanıyor mu? Depremzedelerin herhangi bir sıkıntısı oluyor mu? Sen 1-2-3 gündür oradasın bildiğim kadarıyla.
Evet,
Depremzedelerin ve çadırlardaki durumu.
biz 4 gündür buradayız sizin de ifade ettiğiniz gibi ve 2 gece biz çadırları farklı farklı bölgelere gezdik.
Hı.
Bütün vatandaş, yani konuştuğumuz tüm vatandaşlar tek bir noktada birleşiyorlar. Gerçekten bizim tüm ihtiyaçlarımız karşılanıyor. Hem belediye hem devlet yetkilileri hem de sivil toplum kuruluşları sürekli yardımlarına koşuyorlar ve hiçbir ihtiyaçlarının olmadığını, sadece can kayıpları oldukları için üzgün olduklarını, acılarının olduğunu ifade ettiler. Onun haricinde hem kalacak yer, hem yiyecek, hem içecek, hem de diğer tüm ihtiyaçlarının tamamen karşılandığını ve bu anlamda ihtiyaçlarının olmadığını ifade ettiler. Çok da müteşekkirler. Çalışma yapan bütün herkese çok teşekkür ediyorlar. Buradaki bu manzarayı gören vatandaşlar, evet gerçekten Türkiye'deki vatandaşların yardımseverliğinin ön plana çıktığını ve hiçbir zaman yani bizi bölmeye çalışan ya da işte vatandaşları ötekileştiren insanların yapmaya çalıştıkları bu çalışmaların başarıya ulaşamayacağını ifade ettiler.
Evet. Peki.
Birlik mesajı verdiler.
Peki, senin yaptığın röportajları da izledik. Şükür ifadelerini çok duyuyoruz. Tüm bu musibetlere rağmen yine de vatandaşlar Allah'a şükretmek gerektiğini ifade ediyorlar. Peki Nizamettin, biz de sana çok teşekkür ediyoruz. Haber nöbetinde sana kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun.